كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله.
Kulakları dört açın. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Mina'da bulunduğu bir sırada şöyle bir hadis buyurmuştur. Kıyamet günü olduğunda ben kulların ve sevap ve günahlarının tartıldığı mizanın yanında bulunuyorken ümmetimden bir genç getirildi. Melekler onun yüzüne ve arkasına vura vura getirdiler. O da bana sarılarak ya Muhammed Aleyhisselatü Vesselam sana sığındım medet der. Bunun üzerine ben ey Rabbimin melekleri bunun günahı nedir derim. Bak burayı iyi dinle kardeşim. Mahşer günü bir genci melekler sopalıyor. O da Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın bacağına yapışıyor. Ya Resulallah beni kurtar. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam soruyor meleklere. Ey Allah'ın melekleri bu adamın suçu ne? Bu gencin suçu ne? Ne yaptı da bu genci sopalıyorsunuz? İyi dinle burayı. Onlar da o Ramazan ayına ulaştı da onda bir tövbe bile etmeyip Allah'a isyan etti. Onda Allah da onu aniden öldürüp huzuruna aldı derler. Bak Ramazan'da günahın zirvesinde Allah Celle Celaluhu onu o haliyle canını alıyor. Ondan sonra o zaman ben Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam söylüyor bunu. Ben dedim ki sen ne kötü bir gençmişsin, sen ne fena bir gençmişsin derim. Böylece ne o beni bırakır ne de melekler onu bırakır. Sonra da ben ona şefaat edip Allah Celle Celaluhu'dan yardım istemek üzere ilahi ümmetimden bir genç bu. Ne olur bunu azaptan kurtarır mısın derim. O da hasmı Ramazan ayıdır buyurdu. Ben de Ramazan ayı ile davalı olandan uzağım. Ramazan hürmetini tanımayana kim şefaat edebilir ki derim. İşte o anda Allah Celle Celaluhu senin beri olduğun kimseden ben de beriyim buyurur. Böylece kendisi cehennem ateşine götürülür. Bak Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam yine diyor ki ya Rabbi bu kulunu affet diyor. Ama Allah Celle Celaluhu diyor ki onun diyor davalısı ben değilim. Ramazan ayı o. Ramazan ayıyla bunun bir derdi var. Ramazan ayı bu adamdan razı değil. Bu gençten razı değil. Ve Ramazan ayı o genci hakkını helal etmiyor. Ve o genç cehenneme sürükleniyor. Bakın biz bu işi yapmıyoruz tamam. Ama etrafımızda yapan var. Bunu hepiniz biliyorsunuz. Maalesef gözümüzün önünde bir ay Ramazan'da mıyız? Mübarek ayda mıyız? Müslüman mıyız? Farkında olmayan kardeşler var. Allah için uyarıyorum. Böyle gençleri tatlı dille uyarın.
Kaynak veriyorum. Ebu'l Ferac, İbnül Cebzi, Safuri, Numan el-Alusi. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurdu. Her kim Ramazan ayının girmesine sevinirse, bak sadece sevineceksin ya, elhamdülillah Ramazan geldi. Bak bu kalben sevinirsen Allah Celle Celaluhu o kişinin cesedini cehenneme haram kılıyor. Bak seviniyorsun ya. Hepimiz seviniyoruz elhamdülillah ama biraz samimi olmak lazım. Samimi sevmek lazım. Nerede geçiyor? Osman İbni Hasan El-Hobevi, Durretü Nasihin. Devam ediyoruz. Selman-ı Farisi radıyallahu anh rivayet ediyor. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurdu. Ey insanlar, çok büyük ve pek mübarek bir ayın gölgesi üzerimize çöktü. O kendisinde 1000 aydan daha hayırlı gece bulunan bir aydır. Allah Celle Celaluhu onun orucunu farz, gecesinin kıyamını da yani teravih namazını nafile kılmıştır. Her kim onda bir hayırla Allah Celle Celaluhu'ya yaklaşırsa diğer aylarda bir farz eda etmiş gibi olur. O da bir farz işleyen diğerlerine de 70 farz eda eden gibidir. Yani Ramazan'da yapacağın bir farz 70 farza tekabül ediyor. Nerede geçiyor? Beyhaki'de Ebu Hureyre radıyallahu anh rivayet ediyor. Efendimiz aleyhisselatü vesselam şöyle buyurdu. Benim ümmetimden kim Ramazan ayını ihya ederse onu ihya ettiği sürece asla rüsva olmayacaktır. Ne demek? Rezil olmayacaktır. Allah Celle Celaluhu onu dünyada rezil etmeyecektir. Bunun üzerine sahabeler ya Resulallah onların Ramazan ayındaki rezillikleri ne olabilir ki dediğinde Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurdu. Onda haramlar işlemektir. Kim onda zina eder yahut içki içerse bir dahaki seneye kadar, aman ya Rabbi. Bak Ramazan ayında içki içen, Ramazan ayında zina eden kişinin azabına bak. Onda haramlar işlemektedir. Kim onda zina eder yahut içki içerse bir dahaki seneye kadar Allah Celle Celaluhu ve gökteki melekler ona lanet eder. Bir dahaki Ramazan'a erişmeden ölürse Allah katında onun için kendisiyle ateşten sakınacağı hiçbir sevap bulunmayacaktır. O halde siz Ramazan ayında Allah Celle Celaluhu'dan sakının. Zira gerçekten diğerlerinde katlanamadığı kadar sevaplar Ramazan ayında katlanır. Günahlar da katlanır. Ramazan ayında günahlar da katlanıyor arkadaşlar. Ne kadar sevaplar bak. Ne dedik? Nafilelere sünnet sevabı, sünnetlere farz sevabı, farzlara 70 farz sevabı yazıyor. Yani bir sabah namazı kıldığın zaman senin amel defterine 70 sabah namazı yazılacak. 70. Sabah namazının sünnetine ne yazılacak? O sabah namazının sünneti sana sabah namazının farzı gibi yazılacak.
Şu bir aydan boş çıkanı var ya, aman ya Rabbi. Cebrail aleyhisselam dua etti. Ya Rabbi dedi, kim Ramazan ayından boş çıkarsa. Bak Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a geldi bu duayla. Duayı veren kim? Allah Celle Celaluhu. Ne dedi Cebrail aleyhisselam? Ramazan ayından kim boş çıkarsa burnu yerde sürtsün. Yani eşittir Allah belasını versin demek. Burnu yerde sürtsün ne demek? Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Cebrail Aleyhisselam'ın bu duasına amin dedi. Varın gerisini siz düşünün. Evet. Nerede geçiyor? Taberani, El-Mucemül Sağir, Abdülkadir Geylani, Gunye isimli eserinde geçer. İmam Zuhri rahimehumullah şöyle buyurmuştur. Ramazandaki bir tesbih Ramazan'ın dışındaki 1000 tesbihten daha üstündür. Nedir kardeşim? Ne yapıyorsun mesela mübarek? Subhanallahi ve bihamdihi subhanallahi lazim dedin. Evet. Normalde 1. Ramazan ayında 1000. Subhanallah, Subhanallah, Subhanallah. Kaç tane dedim? 3. Ramazan ayı dışında 3. Ramazan ayında 3000. Varın siz hesaplayın. İhlas ile yaparsan ne oluyor? Bir gayri hesap. Ne demek? Hesapsız. Yalnızca mükafatını Allah Celle Celaluhu'nun bildiği sevaplarla. İbrahim Nehai rahimehumullah şöyle buyurmuştur. Ramazandaki bir oruç, Ramazan dışındaki bir oruçtan, Ramazandaki bir tesbih, Ramazan ayı dışındakinden 1000 tesbihten, bir rekat ise Ramazan dışındaki 1000 rekattan daha üstündür.